Merhabalar hanımlar, Yoncanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, buradaki bütün modellerimin tanıtımını yapacağım. seksen tane modelimiz var. Bu şekilde toparladım. Sizlere e, örnek çıkarmak isteyenlere ya da örnek arayanlara yardımcı olmak amacıyla bu şekilde tek tek birazdan göstereceğim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız bu şekilde yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Destekleriniz için de yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi hepsini hemen toparlayıp tek tek göstermeye geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk modelim bu şekilde rengarenk hazırlamıştım. Ara modeli de bu şekilde yapmıştım. Çok güzel, gösterişli bir örnek. Ağır sevenler için gayet ağır bir ve gösterişli bir model arkadaşlar. Yine ağır bir model arkadaşlar. Ee, büyük model sevenler için bu şekilde renkleri de gerçekten birbirine çok yakışmıştı. Bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Son yaptığım örneklerden bu da çıtı pıtı oldu kenarları ve yine ortası ağır modellerden arkadaşlar. Bu modeller gerçekten el, el oyalayıcı modellerden. Bu şekilde bu da gösterişli modelimiz. Evet, araya çıtı pıtı modeller koydum. Bu da çıtı pıtı modelimiz. Ee, diğer örneklere bakarak bu biraz daha basit bir model arkadaşlar. Yeni yapan olan, yeni yapacak olan arkadaşlara tercih edebilirler. Bu da sepet oyamız arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu da yine yakın zamanda videosunu çektim. Bu arada paylaşacağım bütün modellerin yapım aşaması kanalımda mevcut arkadaşlar. Merak edenler YouTube sayfama girerek inceleyebilirsiniz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu modelimizde üzerinde bademleri olan, altında da maydanoz kayasıyla yaptığım güzel gösterişli bir model. Modası hiç geçmeyen e, badem oyası her yere yakışıyor gerçekten. Ve yine bir bademli modelle devam ediyorum. E, bu iki renk de birbirini tamamlamıştı yine. Bu şekilde çok hoş oldu. Gösterişli, alıcı bir model oldu. Bu da çıtı pıtı. E, bunu küçük e, e, parçalar halinde deneyerek yeni başlayanlar bu şekilde yapabilir arkadaşlar. Bu modelimizde araya ip atılarak üzerinde de fiyonkları olan gerçekten e, bir zaman çok e, sipariş alınan bir modeldi bu.
Bu da yapraklarıyla, yapraklı çok hoş bir model. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten e, sık iğne ile yapılan ağır bir model arkadaşlar. Arasında da yine bu şekilde e, kaya veya, veya da dağ diyorlar. E, dağ ya da kaya yaparsanız gerçekten ağır bir model arkadaşlar. Bu modeller e, biraz daha fazla fiyatlıdır. Bu model sıralı çıtı pıtı arkadaşlar. Rengarenk çok güzel olmuştu bu da yine. Rengarenk olması e, gerçekten gösterişli oluyor. Tabii ki tek renkte yapılabilir o modellerimiz. Bu şekilde e, kalp modeli ya da çilek modeli de diyorlar. Bu modelimiz de güzel, arasında dağ modeli olan. Bu da güzel, hoş bir model arkadaşlar. Sinek kanadından ve arasındaki küçük dağlarla devam edebilirsiniz. Bu da üçlü bir dut oyamız var burada. Evet, dut oyası da gerçekten iğne oyasında çok güzel, gösterişli bir model oluyor. Kendini beğendiriyor gerçekten. Bu da fiyonk oyası arkadaşlar. Fiyonkları düzgün yapmak ve sıkı yapmak gerçekten maharet isteyen bir iş. Eli alışan arkadaşlarımız çok güzel bu modellerden yapabilirler. Fiyonk her yere yakışıyor. Bu da basit, güzel bir model arkadaşlar. Evet, yine e, kenarına dağlar yapmışız. Ortasına da e, güzel basit bir model yapmış çalışmışız. Bu modelimiz de yine güzel modeller arasında. Kelebek modeli. Evet, kelebekler hiçbir zaman modası e, ve isteği alan, istek alan e, modellerden arkadaşlar. Bu da sık iğne ile yapılan, alt tarafa da yaprağı böyle bükülerek yapılan güzel bir model arkadaşlar. Çıtı pıtı, rengarenk, soft renklerle güzel olmuştu. Gerçekten güzel bir model arkadaşlar. Biraz hızlı geçiyorum. Çünkü çok fazla model olduğu için sizler durdurup model alabilirsiniz videolarımızı. Bu şekilde bu modelimiz de gerçekten havlu kenarına çok yakışır. Ben çok yakıştırdım. Evet, bu modelde yine büyük bir model olduğu için havlu kenarına yapılabilir arkadaşlar. Arasındaki bu dağları büyük dağlar yaparak e, sıralı bir şekilde devam edebilirsiniz. Evet, bu modelimiz de yine ağır ve gösterişli modellerden arkadaşlar.
Evet, bu modelimizde çıtı pıtı sıralı bir şekilde gidiyor. Pırpırlar oldukça yakışmıştı. Sinek kanadından bir sinek kanadı herhalde model olarak bu kadar yakışır. Gerçekten çok güzel bir model olmuştu bu da yine. Benim çok beğendiğim modellerden arkadaşlar. Fiyonk ve yine bademlerle hazırlanmış güzel bir model. Bunu da çatalla yapmıştık. Yine kanalımda yapım aşaması mevcut arkadaşlar. Çatal oyası. Bu da bademli güzel hoş bir model arkadaşlar. Bu modelimizde yeni başlayanlar için sinek kanadından ortasında da fil dişleri, pırpırlı fil dişi olan basit, yapımı da kolay ve zevkli giden modellerden arkadaşlar. Evet, bu da sinek kanadından güzel bir model arkadaşlar bu şekilde. Evet, bu modelimizde e, sinek kanadının aslında e, ikisini de çalışmışız. Şöyle göstereyim arkadaşlar, arka arkasına koydum ki anlaşılsın diye. E, birbirine çok benziyor. Sadece burada e, bir tane sık iğne farkı var arkadaşlar. Birebir aynı çalışmıştım bunu da yine. E, yazma kenarında çok şık duruyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bu da e, dağlarla ve sinek kanadıyla yapılan güzel bir model oldu. Elimde daha güzel anlaşılıyor diye elimde tutuyorum ama bu şekilde e, gösterebilirim. Bu da pullu, pullu sıralı çıtı pıtı bir modelimiz. Yapımı basit. Pul yerine boncuk da e, koyulabilir bu pul e, sırasında arkadaşlar. Bu modelimiz de yine son zamanlarda çok yapılan e, oyalardan. Bu da yine kelebek arkadaşlar. Kelebek oyası da bu şekilde. Bu oyamızda sıralı, çıtı pıtı, yeni başlayanların kolaylıkla yapabileceği güzel bir örnek arkadaşlar. Bu oyamızda mantar oyası sık iğne ile yapılıyor. Ee, gerçekten ara modeli olsun, e, renkleri olsun çok güzel bir model. Rengarenk hazırlayabilirsiniz ya da uyumlu renklerle çalışabilirsiniz arkadaşlar.
Bu da çıtı pıtı örneklerimizden arkadaşlar. Çıtı pıtı sevenler daha çok. Ee, gerçekten çıtı pıtı model için gerçekten bu güzel bir model arkadaşlar. Ve üçlü badem oyamız. Bu da gerçekten yazma kenarında e, güzel duran modellerden. Çok da tercih edilen modellerden bu arkadaşlar. Evet, bu da güzel bir model. Hepsine güzel diyorum. Gerçekten hepsi de birbirinden güzel arkadaşlar. Yazma kenarına çalıştığımızda daha da gerçekten kendini gösteren modeller. Modellerim bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu da yine son zamanlarda yaptığım modellerden. Böyle bu şekilde de gösterebilirim arkadaşlar. Bu modelimiz de bu şekilde. Bu da sıralı çıtı pıtı bir örnek. Evet, bu da pırpırlardan oluşan yapraklarıyla, fil dişiyle gerçekten güzel bir model arkadaşlar. Evet, bu örneği de gerçekten çok beğeniyorum. Ee, yapımı oldukça zevkli arkadaşlar. İki defa da gittiğimiz için çok da ip e, koparıp başlamadığımız bir model. Öncelikle ilk sırasına yeşil kısmını gittikten sonra üzerine bir defada, bir seferde e, hangi renkle yapıyorsanız o renkle devam edebileceğiniz güzel bir model. Bu modelimiz de gerçekten göz alıcı bir model arkadaşlar. Ağır model sevenler için oldukça ağır ve gösterişli bir model. Bu modelimiz de çam ağacı modeli arkadaşlar. Evet, yeni başlayanlar, e, iğne oyası yapmak isteyenler, elini alıştırmak isteyenler e, modellerde. Bu model oldukça basit bir model arkadaşlar. Bu model tam size göre yani. Evet, bu modelimizde e, sinek kanadından arasında küçük dağlar olan güzel bir model. Evet arkadaşlar, bu modelimiz de bu şekilde.
Bu modelimizde kulak çöpüyle yapılan, daha sonra üzerine yaprakların üzerine tutturulan güzel bir model. Bu modelde dut oyasına benziyor gerçekten. Dut oyasından biraz daha farklı. Bu modelimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bu modelimiz de yine üzerinde tomurcukları olan ve güzel bir model. Bu modelde basit ama gösterişli modellerden arkadaşlar. Yapımı oldukça basit, çok kolay ilerleyen bir model. Hiçbir zorluğu yok bu modelin arkadaşlar. Sıralı modelimizden rengarenk çıtı pıtı. Bu da havlu kenarına yapılabilir arkadaşlar. Namaz başörtülerine yapılabilir. Bu motif diğer motiflere bakarak gerçekten kolay bir motif. Şöyle yakınlaştırayım. Gerçekten basit bir motif. Bunu motif yapamayan arkadaşlar deneyebilir. Bu modelimiz de lale modelimiz. Su damlası modelimiz arkadaşlar. Çıtı pıtı sıralı bir şekilde devam eden, herkesin kolaylıkla yapabileceği basit modellerden. Bu modelimiz de yine gösterişli bir model. Renkli bademler gerçekten e, güzel, gösterişli bir model arkadaşlar. E, dağ modeli de e, çok güzel oluyor bu dağ modeli arkadaşlar. Kelebek oyası, birkaç tane kelebek yapmıştık. Hepsi de birbirinden güzel olmuştu. Bu da dut oyamız arkadaşlar. Bu da analı kızlı e, modelimiz. Bunlar anneleri, bunlar da yavruları sanırım.
Bu modelimizde sık iğne ile yapılan, ayrı ayrı yapılıyor. Beraber gitmiyor arkadaşlar. Öncelikle bu motifleri hazırlıyoruz. Daha sonra buraya yeşil kısımları yaparken ekliyoruz arkadaşlar. Bu modelimiz de sıralı çıtı pıtı bir model. Çiçekli dağ modeli arkadaşlar. Güzel bir model. Bu da yine kulak çöpüyle yapılan tomurcuk ya da farklı da bir ismi olabilir. Tam bilmiyorum. Bu şekilde bu modelimizde. Bu da sıralı çıtı pıtı bir örnek. Evet, bu modelde favoriler arasına girecek kadar güzel ve gösterişli model arkadaşlar. Gerçekten bu modeli ben de çok beğeniyorum. Bu modelimizde yine maydanoz kayası olan kayaları, ortasında da bu şekilde gösterişli bir modeli var. Bu örneğimizde çok hoş. Evet, bu modelimizde elma şekeri ya da e, bonbon şekeri, artık e, şekerli bir şey herhalde. Keloğlanı yapıyoruz. Daha sonra ortasına da bir düğüm attığımızda bu şekilde basit bir model arkadaşlar. Bu modelimiz de e, gerçekten gösterişli bir model. Yine ben de bu çok bu modeli çok beğeniyorum. Beğenerek yapıyorum. Bu modelimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bu modelimiz de bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu modelimizde ortasında küçük dağları olan, kenarında da yine yaprakları olan, ortasındaki çiçekleriyle birbirini tamamlamış, güzel bir uyum sağlamış, çok gösterişli bir model. Evet, bu da yine bademden oluşan güzel bir model arkadaşlar. Bu da son modelim arkadaşlar. Sinek kanadından gerçekten e, basit yapımı ve gösterişli de bir model arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Modellerim bu şekildeydi arkadaşlar. Gerçekten hepsi birbirinden güzel. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki iğne oyası videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet